Bugün de hiç müşteri gelmiyor ya. Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne? Saklan, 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 saklan oğlum. Saklan, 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 saklan.
Ay. Pizzacı.
Saklan, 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 saklan.
Pizzacı. Pizzacı. Pizzacı.
Saklan. Nerede?
Pizzacı neredesin?
Nerede?
Pizzacı.
Kolum kırık. Çok korkuyorum.
Pizzacı.
Aa! Aa, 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 aa.
Pizzacı. Pizzacı dur. Pizzacı ben bir askerim dur. Pizzacı dur. Az önce bir çalışma oldu da polisler falan geldi. Sizi korumak için geldim. Abi gelmişken bir tane pizza alabilir miyim?
Tamam.
Bizim çocuk da. Ah, mini asker. Gelme diyoruz geliyor ya.
Bak.
Pardon pasta istiyorum.
Tamam.
Verin.
E, geçebilir misiniz? Ben getiriyorum hemen. Yanında bir içecek.
Su.
Tamam.
Çok yoruldum gerçekten.
Ben şuradan suyumuzu alıyorum.
Dur gel, gel sizin çocuklar da bizim çocuk arkadaş olsun onlar da.
Çok özür dilerim. Suyumuz kalmamış.
Boş ver. Kola falan da veriyorsunuz. Sıkıntı yok.
Bir şey kola. Tamam kola.
Bizim çocuklar da arkadaş oldu hemen bak konuşuyorlar.
Merhaba. Merhaba. İyi misin? İyiyim. Küçük bir çocuk. Al.
Ay tamam.
Arkadaşlarımızı da getireyim.
Ah.
Merhaba, senin babanın adı ne? Fik. Senin babanın adı ne? Senin babanın adı ne?
Rüzgar.
Sen... Tamam. Oğlum neden peşimde dolanıyorsun? Utanıyor musun? Oğlum peşimden dolanma. Bak. Neredesiniz?
E, biz şeydeyiz. Oturuyor.
Bir pastayı. Bizim çocuk çok istedi.
Ah.
Bir şey diyeceğim.
Ay, gece olmaya başladı, ben gideyim.
E,
Benim gitmem lazım.
bizim de işte komiserlik yeri biraz uzakta. Ge- gelebilir miyiz?
Işıkları kapamama yardım eder misin?
Bir gün, bir gün sizde bir gün sizde kalabilir miyiz?
Neden?
Bizim şimdi komiserlik biraz uzak uzak da uzak da.
Kalabilirsin.
E, pardon.
Neden pardon dediniz ki şimdi? Kalmayacağım.
Kalmayacağım da.
Ha, tamam, siz, siz bilirsiniz.
E, şimdi az önce telefon geldi. Acil bir şey lazımmış. Görev. E, be, arabanız varsa falan bırakabilir misiniz diyeceğim sadece.
Arabam garajda var.
E, tamam. Siz bırakın. Şu an siz neredesiniz?
Odaların ışıklarını kapatıyorum.
Hmm.
Yani kapı olmayacak ya biraz. Bugün de sadece siz oldunuz.
Hmm.
Neyse ben şunları ayarlayayım.
Ben, ben evime gidiyorum.
Tamam. Tamam. Aa, birisi geldi. Müşteri misiniz? Merhaba. Aa, pizza mı istiyorsunuz? Neden benden kaçıyorsunuz? Gelin gelin. Alın pasta. Sen kimsin?
Şey. Hmm, nasıl tanısam ki?
He, az önce. Ha, az önceki askersin sen.
Aynen. Şey, işi bıraktım da itfaiyeci oldum.
Tamam.
Işıkları açabilir misiniz?
Işık açayım.
Görüyorum.
Aa, saat geldi. Artık benim gitmem lazım.
O zaman yarın gelirim.
Tamam.
Çocuğum bak sana yarın pizza alırım, sen boş ver.
Ben gelmişim.
Çocuğum bak.
Ne oldu?
Şöyle baksana yarın pizza alırız. <laughs>
Ne oldu?
Artık çok geçti, babam bana pizza almıyor. Artık.
E, gel pasta vereyim mi?
Olur.
Gel.
O da peşinden koşuyormuş. Gel buraya falan.
Gel buraya.
<laughs> Gel. Gel çocuğum. Al babası bunu çocuğunuza verin.
Gel ben sana evde veririm.
Hayır, burada vereceksin. Göreceğim. Ha, tamam, evde verebilirsin. Ben şurada onları süt içeyim bari. Kek yapayım şurada. Şu süt. Ah, benim gitme saatim geldi. Azıcık şehre dolaşayım mı?
İsterseniz siz dolaşmanıza yardım edebilirim.
Yok, benim garajda şeyim vardı. Bu kimin? Bu kimin? Benim değil bu. Benim değil.
elli hızlı bir arabam var.
Garajda benim araba olacak. Nerede benim garajdaki arabam? Nerede? Garajda orayı bağladım. He, ben şuraya koymuştum. Heh, burada. Garajımı kapatayım. Garajımı kapacaktım ben. Neden burayı kapadım? Garajımı şimdi kapatıyorum. Tamam. Geçeyim. Aa, acaba benim arkadaş ne yapıyor? Onun evi neredeydi? Bakayım da gideyim. Sorayım. Neredeydi onun evi? Heh, şuralardaydı. Geleyim. Nerede acaba? Heh, şurada. Şurada geldim. Şuraya park edeyim.
Aa, siz mi geldiniz? Geçebilirsiniz.
Evet.
Bizim çocuklarla oynasın tamam. Ya bak. Kucaklarımıza geliyor.
Bir dakika. E ne haber?
Ha?
Ne haber?
İyi.
Hmm, gel çocukları oyun alanında oynatalım.
Aynen.
Sen ilk önce oyun alanı yap. Hadi oyna. Ya neden peşimden ayrılmıyorsun? Tamam biz oynayalım, onlar da oynar. Hadi şöyle
Çocuklar burada oynasın. Biz de şey yapalım.
Olur.
Voleybol, voleybola gidelim.
Evet. Aa! Ne oldu?
Heh. Geldik.
Çocuklar da peşimde duruyor. Ya ben onları şeye bırakayım salona.
Heh. Tamam sen bırak gel.
Burada sen uyu, tamam mı? Uyu. Tamam. Uyusun bu sefer voleybola gidelim. Geldim.
Heh. Bizim çocuk da oyun oynuyor. Biraz geç yatıyor da. Bak bak bak. Bak bak. Sokuyorum. Soktum ben.
Ben de.
Ben de soktum. Benim çocukları da buraya getirelim mi? Gel birlikte gel.
Ben uyuyayım artık.
Aynen ya. Ben de yoruldum.
Oğlum nerede?
Aa dur lan çocuğu şeyden almayı unuttum.
Benim oğlum ben burada uyuyordu ben.
Ben çocuk...
Yanıma yattı. <laughs>
Heh, benim çocuğu da şimdi şeyden aldım. Oyun salonunda artık yapmaya başladı.
Oh! Oh! Elim, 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 elim.
Ne oldu? Ne oldu?
Çabuk hastaneye. Çabuk, çabuk.
Ne oldu? Ne oldu?
Çabuk, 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 çabuk. Bir şey al, bir şey al, bir şey al, bir şey al. Çabuk, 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 çabuk.
Bin bin bin.
Nasıl bineyim?
Aa! Dur alayım seni.
Ah kolum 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 kolum.
Gel gel.
Oh, oh, oh.
Senin çocuk kaldı.
Bir şey olmaz, o gelir.
Aman çocuğa yazık olmadı lan, peşimizden koşuyor.
<laughs> Yok.
Benim çocuk nerede? Ha, benim çocuk omuzda.
Çabuk hastaneye. Ben süreyim mi arabayı?
Sür istersen.
Oh tamam. Oh, İyiyim.
Ben çok yol bilmiyorum da bu şehre yeni taşındım. Bin sen bin.
Tamam.
Ay.
Haydi benim.
Ay çocuk da yetişti. Ay benim çocuk kaldı bu sefer de.
Benim çocuk nerede?
Benim çocuk kucağımda.
Benim çocuk.
Benim çocuk koşuyor. Hızı en yükseğe alsana. Acil bir durum var. Ana çocuğun kalması da acil bir şey değil mi?
Aa, yo.
Çek çocuğum. Benim çocuğum arkada kaldı. Koy. Oha. Çocuğum çok hızlı. İşte benim oğlum.
<laughs>
Uy nereye çarptın?
Çocuk delileri geri yapıyor.
Fark et şuraya. Hadi hadi boş ver boş ver.
Hadi çabuk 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 çabuk. Ben yatayım. Sen bekle beni burada.
Tamam. Ne? Hastane hastane. Ben hasta nerede? Neredesin, yetiştim. Nereye? Yat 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 sen. Dur şimdi ekipmanları alayım. Eh. Eh. Sen burada bekle. Bir şey diyeceğim. Hastanın durumu kötü. Ö- ölebilir.
Nasıl? Ölecek mi?
Hayır. Öyle bir şey olmayacak. Lütfen.
Eh.
Oh tamam.
Bir dakika. Elinize bir muayene yapacağım ama asla sizi vurmayacağım.
Tamam.
Elinize. Çocuğu çekebilir misin?
Bu zaten, bu zaten alet demiş.
Bu zaten bir alet.
Silah gibi.
Bu zaten silah gibi bir alet. Üstünden. Aman gel.
Az önce siz kola mı içtiniz?
Başı. Ee, hasta durumu çok kötü. Ee, son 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 şeylerinizi deyin derim. Son kelimelerinizi söyleyin derim.
Artık pizzacı değilim. Pizzacıya gidiyorum. İşimi bırakacağım.
Ne alaka? Önce zaten işi bırakıyoruz. Niye gidiyorsun? Ne gerek var? Deli kaçıyor. Deli kaçıyor. Deli. Hastaneden deli kaçıyor.
Şuradan alayım arabayı.
Lan deli kaçıyor. Deli kaçıyor.
Gitmem lazım, gitmem lazım, gitmem lazım.
Deli kaçıyor. Deli kaçıyor. Deli kaçıyor.
Pizzacı. Pizzacı burada. İşimi bırakacağım. Şimdi bırakıyorum. Tamam.
Deli acil hastaneye.
Azıcık şurada şey yapayım.
Öleceksin, öleceksin. Hastane, hastane, öleceksin. Anlatamıyoruz galiba ama.
Çok güçlü. Ah. Ah. Ben çok zorlanıyorum. Bir şey yapma. Ah, çok zorlanıyorum. Ah. Bu doktor da hiç peşimden koşturmuyor ya. Çabuk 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 çabuk.
Çabuk çabuk. Hemen gitmem lazım. Hemen gitmem lazım. Hastanın durumu iyi olmayabilir.
Araba gitmiyor. Yürüyerek gideceğim. Şurada aa şey varmış.
Yürüyerek gideceğim.
Kaykay varmış.
Hemen kaygan buldum. Hemen hemen o delinin peşinden gitmem lazım. Hastaneden kaçıyor ya.
Hastaneden kaçıyor.
Oh. Ah. Oh.
Sen niye kaçıyorsun hastaneden? Senin peşinden koşuyorum arabayla sabahtan beri.
Oh. Oh. Oh.
Doğru hastaneye.
Oh.
Sabahtan beri peşindeyim.
Oh.